Selam. Bugün Amazon Prime'ın yeni dizisi olan The Consultant ya da Türkçesiyle Danışman'ı inceliyoruz. Farklı konusuyla dikkat çeken bir dizi. Şimdi hızlıca videoya geçelim. İyi seyirler. Her zamanki gibi önce kadroya bakalım. Başrolde Christoph Waltz yer alıyor. Ayrıca Nat Wolff, Brittany O'Grady, Michael Charles Vaccaro gibi isimler de ona eşlik ediyor. Dizi Bentley Little'ın aynı adlı romanından uyarlanmış. Ayrıca kara komedi ve gerilim kategorilerine giriyor. Konuya geldiğimizde ise Los Angeles şehir merkezindeki bir oyun stüdyosu olan Campfire'da yaşanan bir trajedinin ardından gizemli danışman Regis Patoff'un şehre gelip şirketin kontrolünü ele almasını anlatıyor. Diziye Campfire'ın bir tanıtım günüyle başladık. Daha ilk dakikalardan hiç şüphe çekmeyen hareketlerden ters köşelere maruz kalarak kendimizi olayın ortasında bulduk. Oyun geliştiricinin trajik ölümüyle stüdyodaki devir değişmek zorunda kaldı. Herkesin yaşadığı şok güzeldi. Patoff'un girişi gizemliydi. Karakter olarak da merak uyandıran birisi olmuş. Herkesin dikkatini üzerine çekmesi onun çok daha tuhaf biri haline gelmesini sağlarken katı kurallarından nefret edilesi birisi olmasını sağlıyor. Daha ilk bölümde dizi oldukça ilginç sahneler sunuyor. Karakteri tam anlamıyla kestirilemeyen danışmanın ve işine ihtiyacı olan çalışanların mecburiyetten katlandığı durumlar psikolojik açıdan çok yıpratıcıydı. Dizi psikolojik şiddeti ve iş yerinde uygulanan mobbingi çok iyi şekilde yansıtıyor. Araya sıkıştırılan sinsi mesajlar herkesin üstünde ağır yükler oluşturuyor. Dizi bu konuda oldukça sağlam bir iş çıkarmış. Küçük bir detayda Patoff'un arşive giderken sunucuların mavi olan ışıklarının o geçtikçe kırmızıya dönüşmesi Patoff'un ne kadar tehlikeli olduğunu bir göndermeydi. Craig'in Patoff'la geçirdiği sürecin sonunda hala ona karşı patronu gibi davranması çok can sıkıcıydı. Yani sonuç olarak içerisinde olduğu durum her şeyden daha önemliydi. Ayrıca Elaine'in ruj izli izmarit bırakacağı da çok tahmin edilebilirdi. Patoff'un manipülatif ve sosyopat karakteri dizideki en önemli unsur olmuş. Onun dışında daha fazla gördüğümüz Elaine ve Craig'in etkisi her ne kadar önemli olsa da karakterlerinin ağırlıklarını çok daha fazla hissedemiyorsunuz. Frank'in kuyumcusuna toplamda iki yüz altı kez gelmelerinin sebebi de sizin de anlayacağınız gibi insan vücudunda iki yüz altı kemik bulunuyor olmasından kaynaklanıyor. Yani birebir ölçülerde altından bir iskelet sistemi yaptırılmış. Dizinin en iyi yanı ise heyecan ve gerilim sürekli üst seviyede. Bölümlerin kısa olması da bir sonraki bölümü izleme isteği uyandırıyor. Çünkü en heyecanlı, en çarpıcı yerde bölümleri sonlandırıyorlar. Özellikle ortadaki bilinmezliğin sürdürülüyor olması diziyi çok iyi etkilemiş. Karakterlerin kendine has özellikleri, korkuları ve tutkuları da çok iyi yansıtılmış. Bu arada her ne kadar diziyi komedi kategorilerine koysalar da güldürü unsurunun altında ciddi psikolojik hamleler var. Kara komik olarak daha da oturaklı bir yerleştirme yapılabilir. Gülmekten çok merak edip geriliyorsunuz.
Öte yandan bir araştırma sürecinin var olması da güzel olan bir başka konu. Patoff'un bağlantılarının araştırılması ve en olmayacak yerden alınan ipuçları süreci güzelleştirmiş. Patoff ile ilgili çok fazla havada kalan şey var. Mesela birlikte iş yaptığı topluluk kimdi? Başka bir şehirdeki mekana baskın yaptıracak kadar eli kolu nasıl uzun olabilir? Craig'in nişanlısına ne yaptı da kendisine koşulsuz itaat ettirebildi? Belki de doğaüstü bir yaratık gibi lanse ettikleri karakter bir süre sonra basit bir insandan halliceye dönüşüyor. Dizinin başındaki karakterin ağırlığı ve finaldeki ağırlığı arasında çok fazla fark var. Oyunların kişiler üzerindeki hem sosyal hem psikolojik etkileri de dizinin belli yerlerinde çok iyi bir şekilde verilmiş. Sinirden kendine zarar veren ve bunda bir sorun görmeyen oyunculardan oyun oynayanların sosyal iletişim becerilerine kadar yer alıyor. Dizi bize göre alttan alta verdiği mesajlar ve karakter yapılarıyla oldukça başarılıydı. İzlerken keyif aldık ve Prime'ın sağlam işlerinden biri olduğunu düşünüyoruz. Finali göz önünde bulundurursak eğer yeni bir sezonda bambaşka bir şirkette devam edebilirler. Henüz açığa kavuşmamış konulara düşünürsek eğer yeni bir sezon gelmesi de muhtemel. Siz The Consultant'ı beğendiniz mi? Düşünceleri yorumlarda bekliyoruz. Video hoşunuza gittiyse beğenip abone olmayı ve katıla göz atmayı unutmayın. Ayrıca daha fazla bilgi almak için bizi diğer sosyal medya hesaplarımızdan da takip edebilirsiniz.